Maksimum Basketbol Center'ı sunar.
Merhabalar, mutlu akşamlar. Spor TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Basketbol Center Euroleague'in yeni bölümünde ben Özer Çeliksüngü, sevgili Ümit Avcı ile birlikte Euroleague'i, Avrupa basketbolunu konuşmaya devam ediyoruz. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senle de 2026'daki ilk yayınımız galiba Euroleague özelinde. Burada tabii bir çift maç haftası geride kaldı. Yoğun bir maç gündemi var. O yüzden hızlıca girelim. Birazcık burada belki de daha karamsar tarafta olan takımımızdan ben başlamak istiyorum. Anadolu Efes'ten. Çift maç haftası geride kaldı. Efes çift maç haftasında hem önce kendi evinde Paris Basketbol'u, sonrasında da Olimpia Milano'ya kaybetti. Burada topu sana şöyle atmak istiyorum. Hani maçlarda spesifik belirtmek istediğin bir şey de varsa tabii ki belirtirsin ama Efes için artık sanki ipin ucu bu sezon Euroleague'de biraz kaçtı gibi gözüküyor.
Ya öyle gözüküyor çünkü yukarıdaki 10. sıradaki takımla galibiyet farkı 6 oldu sanırım.
Evet.
Yani onu kapatıp hani kalan haftalarda 5-6 galibiyet farkı kapatıp öne geçmek birkaç takımla bile, bir takım da değil. Çok kolay değil. Dolayısıyla Anadolu Efes için evet maalesef hani play-in treni de her ne kadar basketbolda her şeyin olabileceği mümkün tezini defalarca yaşamış olsak da gerçekten Efes'in işi çok zorlaştı Anadolu Efes'in. Ki bu sezon büyük hedeflerle başlanan 50. yıl için başlanan bir sezon, özel bir sezon. Maalesef işler yolunda gitmedi. Yaşanan şanssızlıklar, işte kadro kurumundaki maalesef bazı planların kağıt üzerinde çok iyi olabilecek senaryoların sahaya yansımasının beklendiği gibi olmaması, yaşanan antrenör değişikliği, Laso'nun gelişiyle beraber hani ilk maçı kazanıp Žalgiris deplasmanında acaba değişimiz ama devamında yine maalesef oyun anlamında hayal kırıklığı yaratmaya devam eden, her hafta yeni sakatlar vermeye devam eden bir Anadolu Efes maalesef izliyoruz. Evet, sana katılıyorum. Yani bu işin artık dönüşü çok çok zor gibi gözüküyor bu sezon için.
Yani artık sadece 17 hafta kaldı. Efes'te ben de kontrol ettim. 10. takım Kızıl Yıldız'ın 5 galibiyet gerisinde. Kızıl Yıldız'ın 11 galibiyeti var.
5 galibiyet.
Yani 17 haftada bu açığı kapayıp da öne geçmek tabii ki tabii.
Ya ikili averajları da düşündüğün zaman 6 galibiyet alman gerekiyor.
Evet.
Yani rakiplerinden 6 galibiyet fazla alabilir misin?
Kesinlikle.
<coughs> Yani çok zaman kalmadı gibi gözüküyor.
Ya maalesef.
Ya geçen hafta bir fırsattı. Ben aslında Žalgiris deplasmanından sonra fikstüre baktığım zaman Anadolu Efes'in böyle bir 3-4 maçlık galibiyet serisi alabileceğini düşünüyordum. Ona ulaşabileceğini düşünüyordum ama Tanımayacak şekilde kötü oynuyor. Yani geçen haftaki Milano deplasmanını ilk yarı çok iyi oynayan Efes ikinci yarıda kaybetti. Milano deplasmanında kaybetmek olabilir, yani kabul edilebilir ama
Ama o kadar öndeyken kaybetmek işte biraz can sıkıcı.
oradan maçı vermek tabii ki. Veriliş şekli de zaten. Yani ikinci yarıya bir başlangıç 12-0'da rakibin sürekli top kaybı yapman ki rakibin nasıl başlayacağını az çok herkes biliyor. Yani ikinci yarıya Milano evinde oynuyor. Birazcık vurdulu kırdılı başlayacak, pres yapacak, baskı yapacak. Orada mümkün olduğunca topu elinde tutabilecek isimlerini sahaya at. Onlarla başla. Ama maalesef Laso öyle bir deneme yapmadı ve zaten top kayıpları da orada ipimizi çekti. Hemen öncesine dönelim, Paris maçı. Yani Efes'in kaybetmesinin gerçekten hani tırnak içinde ayıp olduğu bir maç.
Evet. Bir de abi burada çok affedersin lafını böldüm.
Yani Paris,
Hani şöyle bir şey düşünüyorum ben biraz. Yani bu iki maçta çok kısa felaket oynanan anlarla beraber hemen kopma noktasına gitti. Hani Milano maçında ilk ikinci yarının başlangıcı, Paris maçında da son 5 dakikada Efes'in yanlış hatırlamıyorsam yalnızca 4 sayısı vardı.
yani Efes de zaten sıkıntılardan bir tanesi şey. Yani mesela şimdi Fenerbahçe De Colo transferini yaptı. Niye yaptı?
Evet.
Kritik anlarda, bu el yakan anlarda topu elinde bir insan.
Liderlik.
Liderimiz olsun saha içinde. Şimdi Efes'te bunun eksikliği fazlasıyla hissediliyor. Birincisi bu. İkincisi, şimdi iki maça, Paris maçı. Şimdi Paris geçen sezonda oynadığı basketbolu oynuyor. Bu sezon aynı basketbola yakın oynuyor ama oyuncu kalitesi aşağıda bir takım. Onların da 6 galibiyeti var. Onların da iddiası yok. Bu takımı yenmek için ne yapabilirsin? Düşünüyorum. En önemli ismi kim bu takımın? Nadir Hifi.
Evet.
Geçen sezonda yıldızı, bu sezonda yıldızı. Şimdi Nadir Hifi'yi senin takımında savunabilecek oyuncular kim? Senin en iyi savunmacın.
Weiler Babb geçen sene zaten bu ödülü alan bir oyuncu.
Vallahi Beb o ödülü aldı ama sahaya hiç yansımadı bu sene. Yani o kadar kolay geçiliyor, o kadar şey yapıyor ki.
Bir diğer aday Cordinier olurdu.
Milli takımda bu sezon bizim en önemli savunmacımız kim bileyim?
Ha, Sheamus tabii.
Şehmuz. Şehmuz bu maçı kadrosunda yoktu. Paris maçında Hifi coştu, bitirdi. Milano maçında rakip kısalar coştu, bitirdi.
Armoni Brooks kariyer maçını oynadı.
Şimdi sen rakiplerine bu imkanı niye tanıyorsun?
31 sayı kariyer rekoru.
Yani Efes'in bu kötü gidişi, Şehmuz mu burada faturayı ilk yiyecek? Ha, Milano maçından önce sakatlığı varmış, işte şey yapmış, hastalığı varmış pardon şey. Şehmuz eğer motive olsaydı o hastalık hastalık dinlemezdi, giderdi. Şimdi Şehmuz'a mı kestik biz faturayı? Ben geçen hafta bunu başka bir yerde de söyledim. Yani Efes şok tedavisi yapmalı. Ha, burada şok tedavisi nasıl yaparsın? Sen bu takımı Larkin'den sonra kime emanet etmek için kurdun? Lloyd'a. Lloyd sana şu anda ne verdi? Hiçbir şey vermedi. O zaman Lloyd'u ben kadro dışı bırakırım. Yani Efes'te birilerinin bir şeylerin olduğunu görmesi lazımdı. Artık zaten çok geç.
Evet. Yani bu kadro dışlarında da örneğin Milano maçında da bu sefer Cordinier oynamadı.
Cordinier. Yani Cordinier oynamadı ama Cordinier ne kadro dışı olarak açıklandı ne bir şey açıklandı.
Evet. Yani koç kararı olarak oynamadı işte diye geçti.
Yani hani Efes maalesef şey yapamadı. Gerekli reaksiyonu gösteremedi. Şimdi Laso ilk maçında çıktı. Dedik işte Efes'e bir kenarda güç geldi, bir karizma geldi. Valla Laso da enteresan kararlar verdi. Şimdi Paris maçının ilk yarısında Deser müthiş oynadı. Çok iyi oynadı.
Evet.
Efes de iyi gidiyordu. İkinci yarıda o sahada yok. Efes iki tane 4 numarayla oynadı. Ya zaten Efes'in bu kadar hafta geçip 6 galibiyette kalmasının nedeni o 2 4 numaralı düzen. Yani uzunlara sakat olduğu için Efes bu düzene dönmüştü ve burada maç kazanamadı. Şu anda ligin en alt sıralarında. Sen Paris'e karşı Deser iyi oynuyor. Kai Jones son haftalarda biraz işin içine girmeye başladı. Evet, Poirier sakat. Abi bunlarla devam et. Niye biz kaybettiğimiz düzeni tekrar uygulamaya çalışıyoruz? Bunu zaten denedik ve ilk bölümde, ligin ilk yarısında bundan bir şey alamayacağımızı gördük.
Ya kesinlikle, bir de o kısma göre Ercan'ın formu da geriledi bence. Yani bu artık o düzlemi daha da sürdürülemez bir hale getiriyor. Burada hani Poirier hadi yoktu ama Desert dediğin gibi iyi form gösterdi. Kai Jones Milano maçında ilk yarıda çok dominanttı. O yine ikinci yarıda bir yerden sonra unutulan isimlerden bir tanesi oldu. Ama hani Lasso'nun da biraz Milano maçından sonra da sanki kadroya yönelik de bir açıklaması vardı. Ya da en azından hani biraz oraya çekilebilecek de bir açıklaması vardı.
Vallahi Laso'dan beklediğim benim şu anda açıklamalar değil. O zaman ligde oynatıp çok ciddi katkı aldığı, Efes şut krizi yaşadığı bir dönemde lig maçında 6-5 üçlükle harika maç çıkartan David Mutafas.
Tabii.
Nasıl ki Real Madrid'de sahaya bir sürü genci atıyordu. Abi at o zaman biz bunları izleyelim kalan süreçte.
Yani Cole Swider'dan şu anda ne alabildiğimizi görüyoruz 3 aşağı 5 yukarı.
Cole Swider'dan zaten alamayacağımızı belli yani.
Lloyd'dan görüyoruz. Yani işte evet hani bence de bu dediğin gibi yani eğer bu sezon hani tırnak içinde bir kayıp sezon olacaksa ve Efes yeniden koç değiştirmeyecekse en azından bu isimleri görmekte belki de fayda var ama yani burada işte liderlik diyorsun mesela çok önemli. Fenerbahçe'nin De Colo'yu getirdiği yerde Efes de Saben Lee'yi getiriyor ve hani liderlik için biraz da Saben Lee'nin eline bakan bir takım oldu Anadolu Efes birdenbire.
Yani Saben Lee bitirici bir oyuncu ama lider oyuncu değil.
Bu da çok enteresan bir dönüş. Evet ama şu an o kadro biraz sanki öyle bakıyor oyuncuya.
Başka şansın yok.
Evet.
Ya çünkü oradan kaybetti. Yani Anadolu Efes hep son topları atamadığı için kaybetti. Ve Saben Lee transferi hatalı bir transfer değil bence.
Evet.
Yani tam Efes'in ihtiyacı olan pozisyon olmasa da o pozisyondaki isimler sahaya hiçbir şey koyamadıkları için Saben Lee'nin şu anda Efes'in kaderini belirleyen oyuncu olması kaçınılmazdı.
Ya kesinlikle ama işte hani bu da biraz o işin mühendisi kısmında bir sorunu beraberinde getiriyor. Bir de bir yandan abi dediğin gibi hani işte 50. yıl hoş, önemli bir yıl. Hani güzel bir kilometre taşı. Hani bu kulübün yani şanlı tarihine baktığımız zaman da aslında çift Euroleague şampiyonluğu çok da geçmişte kalan bir durum değil ve hani o dönemden bu döneme bu kadar hızlı bir gerilemenin olması da bence vahim bir durum. Yani 4 sezonda 3, evet 4 sezonda 5. koça geldi Anadolu Efes neredeyse. Kadrodaki değişim ve hani giden parçaların yerlerinin doldurulamaması veya belki Larkin sonrası dönemin bile bu kadar belirsiz kalması da Efes için hani iyi işaretler değil. Bu kadar hızlı bir kötüye gidişatın bence açıklaması da biraz zor.
Ya şöyle mesela Efes'in belli bölümlerde atıyorum bir maça çıkıyordu 3-4 hafta önce. Larkin yok, Lloyd yok, Cordinier yok. Şimdi bu maçta ben Efes'i eleştiremem.
Tabii.
Ya çünkü zaten hani hangi takımdan o 3 tane ismi ana karakterini çıkartırsan o takım kriz yaşar.
Ya Kokoşkov döneminde bile biz bunu sık sık söyledik kaybedilen maçlarda.
Aynen, yani iki tane uzunun olmadığı bölümlerde, 3 uzunun sakat olduğu bölümlerde Efes şey ama yani şu maçları Anadolu Efes'in alması lazım.
Üzerine Larkin'in dahil olduğu.
Birincisi. İkincisi Anadolu Efes'in oyuncuların reaksiyonsuzlukları bana çok şey yapmaya başladı. Yani rahatsız edici olmaya başladı.
Evet, beden dili olarak kesinlikle.
Ne oldu? Geçen hafta işte Tuncay Bey herkes evine giderken Efes oyuncular Abdi İpekçi büyük salondan küçük salona geçti. Şut antrenmanı yaptı. Bu maç bitti, Paris maçı. 2 gün sonra Milano maçı olmasına rağmen Tuncay Bey oturdu Özilhan kenarda. Oyuncular tekrar sahaya çıktı, antrenman yaptı. Bu mu Efes?
Ya bu çok hani altyapıda ki cezalara benziyor durum olarak.
İşte bunu dert etmeleri lazım oyuncuların da.
Evet. Kesinlikle.
Ama ben dediğim gibi yani maalesef Paris maçında, Milano maçında yani Laso'nun da tercihleri çok tartışılır.
Ya evet işte bir yandan da abi o da hani denemeye çalışıyor diye düşünüyorum ben. Çünkü örneğin ilk geldiği anda rotasyonu genişletmesi, Swider'ı oraya dahil etmesi, Kai Jones'u oraya, Desers'ı oraya daha fazla dahil etmeye çabalaması sanki biraz bunun göstergesiydi ama hani hepimizin o Žalgiris'ten sonra beklediği atılım gelmedi. Biraz sanki Laso da şu anda kafasındaki denklemi kurarken belki de gelecek sezonda bu projenin bir parçası olarak hem bu projenin gelecek sene bu halinden neler kazanabileceğini düşünmeye başlaması gerekecek. Çünkü evet işte çok zor.
Vallahi bu sene böyle biterse gelecek sene acaba proje aynı şekilde devam eder mi?
Ama işte Efes'le ilgili de bir sorun bu değil mi abi? Yani Ergin Hoca'nın gitmesiyle beraber başlayan süreçte hani hep bir gelen isimlerle beraber genellikle hep bir proje iddiası var. Luca Banchi haricinde belki de burada konuşmak lazım ama her sene yeni bir proje ve her sene o proje yarı yola bile gelmeden hani silinip atılıyor kenara.
Çılgın projeyi açıklayayım mı sana?
<laughs> Tabii.
Ergin Hocam da şey yaptı ya, ben Panathinaikos'u şampiyon yapamazsam kalmam burada dedi.
Evet. Bırakırım.
Panathinaikos şampiyon olamaz. Fenerbahçe şampiyon olur. Ergin Hoca da Efes'e gelir.
Ergin Ataman da Efes'e mi döner?
Her şey başladığı yöne döner.
İnanılmaz olur. İnanılmaz olur. Bu arada böyle bir şey olursa gerçekten bunu hani kesip sonsuza kadar <laughs> saklamak ve yayınlamak lazım. Gerçekten böyle bir şey olsa ama inanılmaz olur. Yani Efes'in de ihtiyacı olan <laughs> belki de budur diyeceğim ama Yani zaten Euroleague'de herhalde hani 20 takımın şu anda 19'una falan sorsanız Ergin Ataman'ı takımının head coach olarak görmek ister bu noktada.
Ama Ergin Hoca muhtemelen Efes seçer oradan ayrılırsa diye düşünüyorum.
Evet. Tabii. Yani zaten bence Efes gelirse Ergin Ataman hani burası benim evim diyerek dönmeyi tercih eder. İstiyorsan buradan 22. haftada Efes'in rakibini çok az konuşalım. Baskonya ile oynayacak Anadolu Efes. Ya Baskonya'nın da kendi evinde olduğu zaman ne kadar oynaması zor bir takım olduğunu biliyoruz. Onlar da yine tabii ki kısa yaratıcıları özelinde sorun çıkarmaya aday bir takım ki Efes'in kronik bir kısa yaratıcı savunma problemi var bence.
Ama işte bunu kendi evlerinde de yapıyorlar.
Evet, evet. Yani burada biraz daha işleri zor olacak onların da.
Yani ama işte Efes'e güvenemiyorsun. Yani Efes'in ne oynayacağını bilmiyoruz. Efes nasıl bir takımla sahaya çıkacak, nasıl bir mental anlayışla sahaya çıkacak, hangi oyuncular sakatlık nedeniyle oynayamayacak, hangi oyuncular koçun rotasyonuna girecek, giremeyecek. Bunları hepsini beraber görmemiz lazım. Ama yani Efes'in dediğim gibi en azından basketbol severlere yani şöyle dik duruşunu göstermesi lazım. Artık sonucu düşünmeyecek. Yok playoff'a girebilirim, play-in'e girebilirim. Efes çıkıp maçları kazanmak için oynayacak. Çünkü Efes'in şu halde olması üzücü.
Evet, yani bu taraftarlar daha iyisini hak ediyor. Hani en azından biraz daha bunu göstermesi lazım Efes'in.
Yani
Ya dediğin gibi o kopmanın ne, hani bir de şöyle bir konu var. Ne kadar kötü bir sezon olursa olsun sezonu iyi kapadığınız zaman gelecek sezonu bunun momentumunu taşıma ihtimaliniz de daha çok artıyor. Dileriz Efes de Baskonya karşısında bunu ortaya koyabilir. Şimdi ufak bir araya gidelim istersen Ümit abi. Aradan sonra Fenerbahçe Beko'yu konuşacağız.
Maksimum'un sunduğu Basketbol Center devam ediyor.
Sports TV ekranlarında Basketbol Center Euroleague'de aranın ardından yeniden sizlerle beraberiz. İlk kısımda Anadolu Efes'i konuşmuştuk. Şimdi diğer temsilcimiz Fenerbahçe Beko'ya bakacağız. Fenerbahçe Beko çift maç haftasında bir galibiyet bir mağlubiyetle ayrıldı Ümit abi. Bunun yanında da çok önemli iki ekleme yaptı. Chris Silva ve Nando De Colo. Silva'yı Euroleague'de de izledik. De Colo'yu henüz daha Euroleague'de izlemedik. Hafta sonu ligde oynadı. Onlardan da biraz bahsedeceğiz ama ben burada özellikle transferlere girmeden hızlı bir çift maç değerlendirmesi alayım senden. Olympiakos maçını biz de geçen hafta biraz daha Efe ile konuşmuştuk. Dubai'de de yani tabii çok fazla etmen var ama iki Dubai maçında da Fenerbahçe Dubai'nin bileğini bükemedi. Sence Dubai neden bu kadar ters geldi Fenerbahçe'ye?
Ya Dubai çok sert bir takım. Fiziksel oyunu çok iyi oynayan bir takım.
Evet.
Özellikle işte 3-4 numaralarındaki o size üstünlüğü gerçekten rakipleri rahatsız eden ve Fenerbahçe'nin maalesef Dubai maçları çok yorgun olduğu döneme denk geldi.
Dwayne Bacon falan, evet.
Şimdi Olympiakos maçından çıkıp çok zor bir seyahat.
Kesinlikle evet.
Dubai'ye gidip orada maça çıkmak gerçekten kolay değil ki. Olympiakos'un öncesi de Beşiktaş'ta oynamışsın. Ondan önce yine maç yapmışsın. Yani 10 günde 5. maçına falan çıkıyorsun ve rakibin Dubai. Dubai gerçekten bizim hedef maçımız olsaydı, mesela Olympiakos maçı bence hedef maçtı.
Hı hı.
Çünkü o mesaj maçı. Dubai hedef maçı olsaydı daha farklı olabilirdi ama Dubai maçının biraz fiziksel sıkıntıdan kaynaklandığını düşünüyorum ki zaten öne çıkan oyuncuları da işte Kamenyas'ı, işte Bacon'ı tamamen bunu gösteriyor.
Tam olarak o yani, evet.
Kamenyas belki hayatın oyununu oynadı.
Ya ilk yarıyı Kabengele çok iyi oynamıştı. İkinci yarıda girmesine gerek kalmadı Kamenyas'tan sonra.
Yani dolayısıyla hani o fiziksel oyuna evet yanıt veremedik ama Fenerbahçe'nin kurduğu kadro bu oyunlara rahatlıkla yanıt verebilecek bir kadro. Dolayısıyla Dubai'de biz hedef maçı oynarsak onu kazanırız.
Evet ya, bence de.
Böyle diyeyim. Çünkü Olympiakos maçı bizim için daha kritik. Yani sonuçta hani mesaj maçı Olympiakos maçı. O maçta Fenerbahçe'nin yaptığı savunma, özellikle ikinci yarıda yaptığı savunma muhteşemdi.
Muazzam bir savunma. <clears throat> Affedersin. Yani çok iyi bir savunma performansı. Bunun yanında da şu var yani Dubai maçında şimdi dediğin gibi ya 5-6 saatlik bir yolculuk Dubai'ye gitmek. Zaten çok yoğun bir maç haftası. Bunun üzerine bir de maçın ilk çeyreğinde oyun 45 dakika duruyor neredeyse.
Evet, çok çok duruyor, şey yapıyor.
24 saniye saatindeki problemden ötürü konsantrasyon yerle bir olur böyle bir denklemde, çok normal. Yani ben biraz şey gözüyle bakıyorum. NBA'de yoğun takvimde hani takvime suçu atabileceğin türde mağlubiyetler vardır.
Aynen öyle, aynen öyle.
Sanki Dubai maçları da bence biraz Fenerbahçe Beko için böyle ki zaten maç sonrasında da hani Şaras'ın açıklamalarında da oyuncu grubunun da hani bu mağlubiyete olan yaklaşımında da o olgunluğu görebiliyoruz gibi. Hani bu bence hani Euroleague'in mantrasına ne kadar uygun konuşulabilir ama euroleague bu durumu kendi başına kendisi açtı. Takımlar bence yani aynen Fenerbahçe Beko bence bu süreci profesyonel bir şekilde götürüyor.
Çok normal. Çok normal.
Bu kadar yoğun bir maç takviminde zaten bunun başka bir açıklaması olamaz.
Ya zaten yani Dubai maçında şimdi Horton Tucker'ın durumu. Yani şimdi adam yani canı çıktı.
Tabii. Ya abi şey, evet.
Peş peşe öyle maçlar oynadı. O kadar üst üste maçlar oynadı ki şimdi bir de bu oyunu, aynı oyunu ki onun oyunu tamamen fiziksel, yani potaya giderken sürekli darbe alıyorsun.
Kesinlikle.
Bir de çok sert ve fizikli bir takıma karşı bunu aynı yorgunlukla tekrar etmek mümkün değildi. Burada Fenerbahçe Beko aksadı.
Evet. Ya mesela Melli de orada Olympiakos maçının bence yıldızlarından da yine. Bu maç 0 sayı 25 dakikada.
Baldwin'i düşün. Yani adam Olympiakos maçı öyle bir basketbol oynadı ki neredeyse triple double yapacaktı.
Yani bu oyuncuların dediğim gibi 2 gün sonra deplasmanda aynı şekilde sahaya çıkmaları çok kolay değildi.
Çok bence de yani evet. Yani süreç olarak çok anlaşılabilir bir durum bu. Yani şimdi Melli'nin artık nasıl bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Nikola Melli bir maçı kötü oynadı diye burada gemiler yanmayacak. Kariyerinde de 3. defa bu arada 25 dakika oynadığı bir maçta 0 sayıda kalmış. Zaten bunun ne kadar hani nadir bir durum olduğunu da oradan anlayabiliriz.
Aynen.
Hani bunun dışında bağımsız tabii işte Dubai'nin 3-4 rotasyondaki o fizikselliğinin gerçekten fark yaratan bir unsur olduğunu Fenerbahçe'ye karşı kabul etmek lazım fikstürden bağımsız olarak. Ama işte orada da Fenerbahçe'nin bir hedef maçta buraya yaklaşımı çok daha farklı olur. Bunun dışında tabii eklemeler de buradaki denklemi artık değiştirebilecek nitelikte. Özellikle Chris Silva diyelim. Oradan da istiyorsan biraz Fenerbahçe Beko'nun yeni eklemeleri üzerinden biraz konuşalım. Silva'dan başlayalım istersen abi. Silva'yı çünkü iki Euroleague maçında da gördük. Yani burada bence çok iyi yerinde bir ekleme oldu. Yani Chris Silva'dan kimse gelip de bir süper yıldız olmasını beklemiyor ama Khem Birch ve Nikola Melli'nin üzerinden şöyle bir 15 dakika alsa zaten çok yerinde işini yapacak bir oyuncu olur gözüyle de bakıyorum ben.
Valla daha fazlasını da alabilir. Niye daha fazlasını da alabilir? Silva tam Sarunas Jasikevicius'un istediği tarzda. Yani kısanın da karşısında kalabilecek, atletizmi olan, basketbol savunma aklı da yerleşebilecek bir oyuncu.
Evet, switch yapabilen, fiziksel.
Yani Euroleague'deki Fenerbahçe Beko'nun ne yapmak istediğini rahatlıkla anlayabilecek bir oyuncu. Fiziksel olarak Fenerbahçe'nin o sertlik, boyalı alandaki eksiğini de kapatabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla çok iyi bir transfer olduğu konusunda herkes mutabık. Hafta sonu mesela Bahçeşehir Koleji karşısında da izleme şansı bulduk. O maçta hücumda da bu takımın pota altındaki etkisini artırabileceğini gösterdi. Yani potaya yakın top aldığında Fenerbahçe Beko'da bitirici oyuncu <coughs> Baker'dan tam isteneni gelmediği için bir arayış vardı ve Fenerbahçe Beko oraya da zaten şey yaptı.
Evet.
Şimdi Silva bu maçta sık sık serbest atış çizgisine gitti. Aldığı topları yüzdeli bitirdi. Yani o alanda da Fenerbahçe hücum tarafında da çok önemli bir silah kazandı. Ama Fenerbahçe'yi farklı yapan o işte Olympiakos maçının ikinci yarısında kazanmasını sağlayan neydi? Tabii ki ilk yarıdaki 13'te 0'lık 3 sayı isabetinin ikinci yarıda değişmesi de etkendi ama önemli olan savunmaydı.
Savunma baskısı kesinlikle.
Ve bu takımda savunmanın önemini şöyle gösteriyor, şöyle ispatlıyor Fenerbahçe Beko. Şimdi Boston Junior. Abi adam bir savunma gayreti yapıyor, yapamıyor. Bazen evet hatalar da yapıyor ama inanılmaz bir efor yani savunmada.
Yani Şaras da zaten şeyi söyledi maçtan sonra. Yani çok iyi niyetli bir oyuncu dedi. Hani dediğimiz her şeyi uygulamaya çalıştığını görebiliyorum dedi.
İşte bu çok güzel.
Bence bu çok güzel bir övgü.
Bence çok güzel. Yani oraya mesela o maçın hücumunda da çok ciddi katkı verdi. Peş peşe attığı şutlar maçın kazanılmasına çok etkiliydi. Ama ben o savunma gayretini farklı bir noktaya koydum. Yani bu takıma gelen oyuncu bu savunma mentalitesini mutlaka edinmek zorunda. Bunu da çok net gösteriyor Fenerbahçe. Silva öyle bir oyuncu.
Kesinlikle öyle. Yani ben orada bir tane adaptasyon noktası savunmada çok kıymetli, önemli olacağını düşünüyorum. Euro Cup'ta ve Yunanistan Ligi'nde, düzeltiyorum, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde ve Yunanistan Ligi'nde Birazcık daha kısalara veya savunmacısına karşı mesafe veriyordu. Onları çünkü bloklayabiliyordu. Hani Euroleague'de şimdi her seferinde o mesafeyi verip o bloğu yapamayabiliyorsunuz. Ki Fenerbahçe'nin switch savunması da biraz daha zaten topu bloklamak ya da çalmak üzerine değil, seni negatif şuta götürmek üzerine evet kurulu.
Daha aynen. Elinden çıkartmak veya
Orada biraz daha o disiplini göstermesi lazım ama buna açık olursa oyuncunun Euroleague'de önü gerçekten çok açılabilir. Yani evet, bence de.
ya ben çok olumlu olabileceğini düşünüyorum.
Yani zaten Fenerbahçe Beko'da işte sezon başından beri şunu diyoruz. Hani buraya süperstar oyuncular alınmıyor. Burada sisteme güvenerek sistem içinde süperstara dönüşebilecek tipte oyuncular alındı. Kaldı ki Şaras zaten bunu gösteriyor yapabildiğini oyuncularla.
Yani
Yeniden yine bu sisteme güvenerek Silva gibi bir potansiyeli de buraya almak son derece mantıklı.
kesinlikle.
Öteki taraftaysa hani potansiyelini hiç konuşmamıza gerek olmayan, kariyerini hiç konuşmamıza gerek olmayan, hani neler yapabileceğini de neredeyse hiç konuşmamıza gerek olmayan çok net bir isim var. Hani girdisi çıktısı çok net anlamında. Nando De Colo yani şarap gibi yaşlanıyor desek yeridir. Hani 38 yaşında kariyerinin en verimli Euroleague basketbollarından birini oynuyor. Bu takıma yeniden geri döndü. Bence hani Guduric ve Melli'nin yazdığına benzer bir hikayeyi Nando'nun da yazabilmesi ihtimali şahsen beni çok heyecanlandırıyor.
Yani Euroleague'de şöyle hayal edelim. Final Four maçındasınız. Son topa kaldınız. Topu korkusuzca eline verebileceğiniz kaç tane oyuncu vardır mesela?
Yani 5'i geçmez bence.
O 5 taneden bir tanesi.
Kesinlikle Nando.
Yani Fenerbahçe bunu yaptı. Yani Fenerbahçe Beko, eğer ben şampiyonluğa gideceksem o el yakan topu kullanabilecek bir oyuncum da kadroda olsun. Evet, Tarık Biberovic bunu yapabilir mi? Yapar ama ne kadar güvenebilirsin?
Bu arenada yani De Colo başka.
Yani Horton Tucker potaya gider ama o anlarda bunu yapamayabilir. Şuta ihtiyacı olabilir. Şimdi De Colo potaya gider, önü açıksa atar. Şut gelirse atar, önü kapanırsa asistini yapar. Fenerbahçe Beko böyle bir oyuncu aldı. Yani takıma bir lider daha katılmış oldu. Bir abi de katılmış oldu, öyle söyleyelim. Çok önemli bir hamle. Yani şampiyonluk mesajı bu.
Bence de bir de şu da çok güzel abi. Hani net bir misyonla buraya geliyor Nando De Colo.
Kesinlikle, yani ondan çıkıp da eskisi gibi işte 20 sayı 10 asist beklemeyecek.
Tabii 30 dakika oyna, 20 sayı 10 asist yap demiyorlar.
Ama ihtiyaç olduğunda Nando De Colo sahaya girsin ve gerekeni yapsın isteniyor.
Aslında abi kimin dakikalarını alıyor biliyor musun? Eric McCollum. Yani
Aynen, geçen sene işte McCollum'u Fenerbahçe Beko buraya şey yapmıştı, dahil etmişti.
evet.
O hamle şampiyonluğu getirmişti.
Şimdi hani CV olarak kıyasladığında De Colo yani McCollum'u her ne kadar Fenerbahçe Beko'daki performansını öve öve bitiremesek de De Colo ile kıyas kabul etmez yani.
Vallahi çok önemli bir hamle. Bunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe Beko'yu şu açıdan da kutlamak gerekiyor. Hani işte sezon başında Derya Yannier acımasızca eleştiriliyordu, şey yapılıyordu ya. Yani ben hep söylüyordum. <laughs> Yani bence Avrupa'nın hala yani en iyi genel menajerlerinden bir tanesi diyorum. Çok güzel bir planlama yapıldı. Sarası'nda onayıyla. Takım bütün haklarını kullanmıyor, bekliyor. Orada kontenjanları var. Hani katkı alamadı. Belki uzundan katkı alamazsa oraya başka bir oyuncu. Guard'dan katkı alamazsa oraya başka bir hamle. Fenerbahçe'nin Beko'nun açıkları bir işte uzun rotasyonda atletizmde, bir de bu kadroya baktığımız zaman işte Naci Reis gitti, McCollum gitti.
Atletizm, fiziksel uzunluğu.
Son topu verebileceğim bir isim.
Kesinlikle. Yani topu yere vurabilen.
Ve şu anda çok doğru bir zamanda bu geldi.
Evet. Ya bir de bence şu da çok güzel oldu abi. Hani Chris Silva gibi bir oyuncuyu getirdiğin zaman Silva ile alakalı ben şunu derdim. Hani atletik güzel bir ikili oyun partneri olabilir ama Fenerbahçe Beko'nun De Colo'dan önceki kadrosuna baksan Silva'yı ikili oyunda ne kadar net oynatabilecek oyuncuları var bence tartışmalı olurdu. Şimdi De Colo Silva ile sen bambaşka bir şeyi daha alternatif olarak kendine getiriyorsun. Yani o ikilinin bench'ten gelip sana oyunun belli bir noktası ikili oyun üzerinden de çok domine etme şansı da var. Yani De Colo Silva bence iyi bir boyut.
Ya hem o var hem de Silva'nın da De Colo'nun da taraftar coşturacak yapısı var. De Colo'nun yaptığı asistler, hani büyücü gibi yaptığı asistler.
Kesinlikle. Silva'nın smaçlar, evet.
Silva'nın atletizmiyle yapacağı smaçlar. Yani taraftarın da çok keyif alacağı bir takım kuruldu diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani burada da emeği geçen herkese yeniden şapka çıkarmak lazım. Hani evet.
İnşallah sonunda çok güzel bitsin. Üst üste ikinci şampiyonluk.
Ya kesinlikle aynen öyle. Yani niye hani işte onların bu işin uzmanı olduğu, niye bu işlerin başında olduğunu bence yine ve yeniden görüyoruz. Hani bazen bazı insanlar o konumlarda olmayıp o konumları çok fazla eleştirmeyi kendilerinde buluyorlar. Ama geçen sene Şaras bunu zaten kanıtlamıştı Derya Yener'le beraber. Yine bu sene de o anlamda adımı attılar. Burada da bu haftada liderlik için aslında önemli bir maç var. Valencia ile oynayacak Fenerbahçe Beko. Ligin ilk yarısında Valencia karşısında can sıkıcı bir mağlubiyet almıştı. Bunu telafi etme şansları var. Kaldı ki takım da gerçekten çok istim üzerinde de ilerliyor. Çok kısa bir Valencia değerlendirmesi alayım sana.
Ya ilk maçta evet kötü bir zamanımızdı. Çok form olarak geride olduğumuz bir dönemdi. Ama Fenerbahçe Beko'nun gerçekten Valencia çok iyi bir sezon geçiriyor. Çok etkileyici bir performans sergiliyor.
Evet, evet. Sezonun en güzel hikayelerinden bir tanesi.
Hücum anlamında çok etkili bir takım. Tempo anlamında çok göze hoş gelen basketbol oynayan bir takım. Ama ben Fenerbahçe Beko'nun daha iyi kadro olduğunu net şekilde söyleyebilirim.
Tabii ki.
Dolayısıyla son yapılan hamlelerden sonra da Fenerbahçe Beko iç sahada savunmasıyla, agresifliğiyle mutlaka mutlaka rakibini durdurmanın yolunu bulacaktır ve kazanacaktır diye düşünüyorum.
Ben de seninle hemfikirim. Valencia maçında da temsilcimize başarılar dileyelim. Ümit abi senin de sana da vakitlerin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık Basketbol Center Euroleague'in sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Maksimum Basketbol Center'ı sundu.